Ayıp değil mi?
Kapıyı dışarıdan kapa bakayım. Git kocana bak. Ateşi körükleme, söndür hadi.
Tamam ana, tamam.
Menekşem, yavrum.
Ne olur engel ol nine. O adamla evlenirsem ölürüm ben.
Allah korusun.
Beni verirlerse ölürüm. Allah aşkına engel ol, yalvarırım. Ben o adamla evlenemem.
Gönlünde başka biri mi var yoksa?
Adı Halil. Bosnalı.
Hem de.
Ya Müslüman. Annesi babası ölmüş. Berlin'e çalışmaya gelmiş. Çok çalışkan.
Nerede tanıdın onu?
Geçen yaz işten eve dönerken gördüm ilk. Sonra her yerde karşılaşmaya başladık. Ben tesadüf zannediyordum ama değilmiş. İlk defa o gün konuştuk.
Mahsus mu orada çalışmaya başlamış?
Ben oradayım diye.
Vay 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 vay.
Halil'den başkasıyla evlenmem. Evlenemem.
Zedelendin mi yoksa?
Elimi bile tutmadı nene. Bizi biliyor. Hiç bana zarar verir mi?
Hadi, hadi git yüzüne su çarp da gel. Sonra ekmek basalım. Yarın işe gideceksin. Yüzün gözün bu haldeyken çıkamazsın sokağa. Hadi kızım, ben sana bir de zarif ana çorbası kaynatayım. İç sıcak sıcak, iyi gelir yavrum.
Şişli'de sokakta güpegündüz bir cinayet işlendi sayın seyirciler.
Kızını gözünü kırpmadan öldüren baba Necmi Değirmen, kameralara namusumu temizledim, pişman değilim diye konuştu.
Kıza ekmek hazırla Süheyla.
Necmi Değirmen iki oğluyla birlikte kızını nerede görürse öldüreceklerine dair yemin ettiklerini ekledi.
Ne ekmek ne su. Aç kalacak o adam oluncaya kadar.
Yedirmeyeceğim. Çiğneyip yarasına basacağım.
Olaydan 2 gün sonra emniyet güçlerine teslim olan Necmi Değirmen, bizim için
Tövbe tövbe. Yürü kızım yürü.
Aç bakalım şunun sesini.
namus önemlidir. Yine olsa aynı şeyleri yine yapardım dedi.
Aç.
Yapılan tatbikat sırasında babanın hiçbir pişmanlık belirtisi göstermediği ve oldukça soğukkanlı davrandığı gözlendi.
Oh, iyi etmiş. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Duydun mu kız? Bana karşı gelirsen senin de sonun aynı olur.
Hadi odana git. Dolaşma ortada.
Kızını gözünü kırpmadan öldüren baba Necmi Değirmen, kameralara namusumu temizledim, pişman değilim.
Hiç acımam. Gözünün yaşına bakmam, sıkı veririm. Seni de beni de haberlerde söylerler böyle.
Menekse.
O adamla evlenmemmiş.
İki oğluyla birlikte nerede görürse öldüreceklerini ekledi.
Sana mı sordum be? Hele bir evlenme de göreyim. Hele bir evlenme.
Olaydan 2 gün sonra emniyet güçlerine teslim olan
Alın şunun elinden telefonu, bir haltlar karıştırmasın.
Tamam baba.
aynı şeyleri yine yapardı.
Gel kuzum.
Yapılan tatbikat sırasında babanın hiçbir pişmanlık belirtisi göstermediği
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
ve oldukça soğukkanlı davrandığı gözlendi.
Nereden buluyor bu kız cesareti Yusuf?
İki oğluyla birlikte kızını nerede görürse
Göz kulak olmuyor musunuz kardeşinize?
Oluyoruz baba.
öldüreceklerine dair yemin ettiklerini ekledi.
Şımarıklık baba. Ama aldı ağzının payını.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Ulan sana hesap mı vereceğim be? Dinden imandan çıkarır bunlar adamı.
Anne karışmasana ya.
Sus be sen de. Odun dövücüsünün hık diyicisi.
Schatz, ich komme. Soll ich etwas mitbringen? Brauchst du etwas?
Kaçsam?
Dünyanın bir ucuna da gitsen bulurlar. Yaşatmazlar seni.
Yaşatmasınlar.
Sadece seni değil, Halil'i de öldürürler. Söz verildi bir kere.
Ama haksızlık nene. Ben de söz verdim. Ben Halil'e söz verdim.
Dönüş yok Menekşem. Senin kaderini baban yazıyor yavrum. Sonun kötü olur. İçindekini uyut nene.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Hasan.
Schatz, bist du schon wach? Frühstück ist fertig.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Ich hab dir frischen Orangensaft gemacht. Trink den zuerst.
Dankeschön.
Oy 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 oy, ben senin canını yerim yerim.
Babam erken mi gitti?
Hiç gelmedi ki.
Hadi eyvallah.
Menekşe'yi işe ben götüreceğim ama almaya gidemeyeceğim. Sen alır mısın abi?
Alırız.
Hadi Allah'a emanet.
Menekse!
Geliyor. Hadi kuzum.
Bu suratla sokağa çıkamam nine. Halil görünce...
Menekse! Geç kalıyorum kız.
Cıngar çıkmasın. Hadi benim yavrum.
Ha. Ver telefonunu. Versene. Niye kapattın kız? Biri arar diye mi korkuyorsun?
Uğraşma kızla. Uğraşma dürzü. Ne? Ne bakıyorsun? Yürü. Yürü git.
Hasta eder adamı ya.
Yürü.
Hallo Mädels. Tschüss.
Bugün Mustafa gene gelecek. İşlemlere başlayacağız. Duydun acele ediyor. Yakında telli duvaklı gelin olacaksın. Parası pulu da var. İş de kuracak. Daha ne istiyorsun? Çıkışta Yusuf abim gelecek. Bekle. O gelmeden sakın adımını dışarı atma.
Gardiyanlarımı beklerim.
Menekse, adamı hasta etme.
Günaydın.
Günaydın.